Merhaba kardeşim, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yani normal bir şekilde bir seri yapmayı düşünüyorum. Seri halinde böyle çekeceğim. Bu birinci bölüm olacak. Oyunu bitirene kadar oynamayı planlıyorum. Tabii bitirebilirsem. O da bir şans gerektiriyor tabii ki. Şöyle odunlarımızı kırarak başlayalım. Biraz daha odun kıralım. Bunlar lazım olacak. Yani zaten biliyorsunuz buraları. Anlatmaya gerek yok Minecraft'ta. Herkes biliyor Minecraft'ı. Hiç anlatmama bile gerek yok. Öyle devam edelim. Biraz yanlışlıkla eğilme tuşuna bastım. Şu ağacı kırdıktan sonra ben de yeteceğini düşünüyorum. Şurada deniz varsa batık arayacağım denizde. Batık da bulursam bir de mağara bulursam çok güzel olacak. Evet, kıralım odunlarımızı. Çok güzel. Tahtamızı yapalım. kırk buradan, yirmi dört de buradan kaç etmiş? altmış dört ediyor hemen ya. Vay, göletmiş bura. Lan bura bana tanıdık geldi. Lan. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce aşağı doğru mu kazacağım bilmiyorum. Böyle birazcık e, keşif yapacağım. Aha, kırık portal, Ruin portal çok iyi, çok şanslıyız arkadaşlar. Ruin portal bulduk, çok iyi. Hadi alalım. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. Burayı unutmayalım. Ee, buraya tekrar geleceğiz. Burada işte e, portalı tekrar tamamlarız. Burayı unutmayalım. İyi iyi. Bunu bulduğumuz iyi oldu. İki obsidyen. Aa, H D çıktı. Abi ben ne? Çok şanslıyız. H D çıktı. Abi. Bu nasıl bir şans? Kesinlikle hile orada yoktur bu arada. Kendim direkt Minecraft sunucusunu açtım. Kayıda başladım. Kesinlikle hile burada yoktur. Abi H D çıktı lan. Bu şans ne abi? Bendeki bu şans var ya, kimse de yok. Bu arada envanteri koru kapalı. Açmadım. Yani adaletli olsun. Düzgün bir Minecraft olsun. Aha da batık var mıdır? Var mıdır şuralarda bir batık, bir arayalım hadi bakalım. Hadi bakalım. Batık çıkarsa, içinden bir demir ve yük çıkarsa çok şanssız yani, güzel olur aslında.
Bence bir dur bir dakika geri dönelim. Bir gemi yapıp böyle gezelim. Yani mağaraya gidip kendimizi tehlikeye atmaktansa burada olmak daha iyi. Burada devam etmek. Nasıl yapalım? Şuradan üretelim crafting table'ımızı. Şuradan bir gemi yapalım. Hadi bakalım. Bakalım keşfimize çıkalım. İnşallah buluruz ya. O ne lan? Ha. Şöyle biraz daha içlere doğru gideceğim. Belki daha iyi çıkar diye. Daha yani direkt daha çıkma olasılığı artar diye. Yine geri bakıyorum da yok. Ha. O ne lan? Evet. Şu yunuslara mı şey yapayım? Yunuslardan daha hızlı gitmemi sağlar. Her yere bakıyorum da gemi yok gibi. Çıkabilirdi de şansımıza çıkmadı. Tüm şansımızı burada harcadık yani şeyde. Kırık portalda. Tamam. Değişik çıkardık sonuçta yani. Bir de köy bulduk mu? Bak şu biyomda köy çıkma olasılığı var bence. Bayağı güzel çıkar yani. Daha çıktı. Her iki ilerisinde çıkar. Gene de ben de oraya güvendim. Birazcık çıkar diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Yaptım envanter düzeni. Hadi bakalım. Bakalım. Değilim. Bir şey çıkacağından çok emin değilim. Köy çıkacağından çok emin değilim. Hadi bakalım. Gene güveniyorum şansıma. Ha, taşlar. Belki kömür mömür alırız. Aziz aziz. Yola kuruyor. Bakır, bakır güncellemesi daha gelmediği için gerek yok almaya. Alayım şöyle. Yok ya, hiçbir şey yok baksana. Tamam, bir yukarı çıkalım. Aha da kömür. Lazım olur.
Bakalım şöyle. Baltayı önce sonra yaparız. Vay vay, burada da kömür çıktı ha. Kömürün kalbine geldik ha, bu ne? Ah, şimdi yapalım. Ben şöyle obsidiyeni koyalım. Kömür toplayalım. Madende lazım olur. Öyle kazalım iyice. Bence yeter. Şundan hepsini de kıralım derken biraz daha çıkıyor. Gerek yok ya, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şöyle crafting table yapalım. Hadi bakalım. Hadi yürü. Kömür aldık bence yeter. Ee, birazcık coin alıyorum. Al bakayım. Yatak da yaparız hem. Gel lan. Suya atladım. Yusuf T koydum. Abi niye bütün koyunları suya atlıyorsun? Suya yüzüyor musun? Oh be. Aldık bunu da. Hadi çıkalım şöyle. Şu koyunu da alayım, yatak yapabileceğim var mı? Ha. Niye yiyemiyorum onu? Hayda. Saçma olsun sıkıntı. Nerede abi şey? Hmm, koyunu bulacağım ben. Abi sesi var kendisi. Aha buldum. Bakalım. Kaçma. Kaçamazsın abi. Hoppa hadi bakalım. Buraları bir gezelim bakalım şöyle. Oh oh. Tehlikeli sularda yüzüyoruz.
Derine gitmeye gerek yok ha. Bence direkt köy arayışına gitmek daha mantıklı. Belki orada demir. İşte bu. Hadi be. Burada iskelet de var. Sonunda direkt yatak yapar, yatak yaparım, kurtulurum. Zaten üç tane yünüm var. Şuraya, şuradan da buraya. Çok iyi. Akşam oluyor. Crafting table'ımızı koyalım da yatak yapalım. Hadi bakalım. Mutluyum ha. İyi yapacağız bunu. İyi. Oh, la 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 la. İnşallah köy buluruz da oradan da demirci çıkar. İyi bir alet falan buluruz. H D çıkması çok güzel oldu ha. Burada da bal. Vay vay düzlüğe gel düzlüğe. Çok da düz değil aslında. Oo. Vay be. E yerim olsaydı şu atlardan birini evcilleştirseydim direkt aynı evcilleşirdim. Seveyim mi bunu? Seveyim mi? Altın avucum var. Belki yersin. Bak şu, şu at güzel. Benim ol hadi. Hadi.
Aha! Oldu. Dostum seni unutmayacağım. Seni almaya geri geleceğim. Ama köy bulup eğer bulursam. Ya da eğer nasıl üretiliyor bunlar? Oo. Şuraya gidelim biraz. Neyse. Bir arkadaşımız oldu. En iyi bir arkadaşımız oldu. O da güzel. Bir başarı. Şu maden güzel bir maden ama yani o sadece bir maden gibi değil. Vay be. Hadi bakalım gidelim. Ölelim. Acilen. Güzel. Dokuzuncu envantere geçelim. Bir şey yok mu ya? Bir şey vardı. Oo, ben o derinliğe gitmem. Daha zırhım yok bir şey. Gidelim. Çıkalım bir şu madene çıkalım. Taşla çıkacağız, yapacak bir şey yok. Ama zaten ya sıkıntı olmaz yani. Şöyle. Bence ilk bölümün burada bir sonuna gelelim şöyle.